Eğer yeniden başlayabilseydim yaşamaya, ikincisinde daha çok hata yapardım. Kusursuz olmaya çalışmaz, sırt üstü yatardım. Neşeli olurdum ilkinde olmadığım kadar. Çok az şeyi ciddiyetle yapardım. Böyle başlar Arjantinli kelime üstadı Jorge Luis Borges, hepimize hayatı sorgulatan Anılar isimli şiirine. Ama işte 85'indeyim ve biliyorum, ölüyorum diye de bitirir. Modern insanın başarı diye tanımladığı ne varsa hepsine meydan okur o şiirin her satırında. Başarının aslında hayatı sindire sindire, her anın hakkını vererek yaşanan bir hayattan geçtiğini anlatır bize. Bana da bunu anımsatıyor. Peki nedir anın, hayatın farkına varmak? Var mıdır bunun bir formülü?
Mutluluk bir algı. Yani nasıl algıladığımıza bağlı. Yani ben kendimden razıyım. Hani olduğum hali seviyorum. Başarı bir hedef değildir, bir süreçtir.
Başarının Sırrı programına başladığım günden bu yana hep alanında uzman insanlarla, usta kişilerle programlar yaptım. Tam da yeni bir yılın arifesine girmek üzereyken artık iyi yaşamayı başarmanın kurallarını aslında biraz da keşfetmek istiyoruz. Onun için de bu konunun uzmanı olan konuğumuz Profesör Doktor Sayın Zümra Atalay. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Son dönemde artık insanlıkta genel bir kavram oluşmaya başladı. Kronik bir mutsuzluğumuz var. Bu kronik mutsuzluğa karşı da bir reçetelendirme başladı. Ve sizin de geliştirdiğiniz bir kavram aslında hayatımıza girdi. Mindfulness diye. Aslında Türkçe karşılığı bilinçli farkındalık.
Evet. Evet.
Nedir bu bilinçli farkındalık? Hayatımıza ne katacak bu?
Aslında bilinçli farkındalık en popüler haliyle bir anda kalabilme, anla temas edebilme yöntemi olarak biliniyor.
Hı hı.
En çok bu yönüyle biliniyor. Fakat birçok yönü var. Benim en önemsediğim kısmı zihni yönetebilme hali. Çünkü bizler çoğu zaman zihnimizin içindeki düşüncelerin, duygularımızın, dış dünyanın yönetimindeyiz ve uyaranlar fazlalaştıkça, işte kronik mutsuzluk dediğiniz aslında son zamanlarda uyaranlar fazlalaştıkça bizim de kaybolma halimiz fazlalaşıyor. Aslında bir nevi bu çok yoğun dünyanın içinde yok olmaya karşı var olma hali, yani tamamıyla temasta olma hali ve bunu ancak anda kalınca yapıyoruz. Yani temel amacı anda olmak değil, olayın sınıfı şimdiki an.
Hı hı.
Bir diğeri de insanın aslında bu gelip geçici dünyada, gelip geçici düşünceleri, duyguları ve çevresi varken bu gelip geçiciliği fark edebilecek sağlam bir benlik oluşturması ve zihnini yönetebilmesi için bir yöntem. İçinde uygulamaları var. Kökeni çok eski kadim öğretilere dayanıyor ve ardında da çok ciddi bir bilimsel literatür var. Yani çalışmalar var.
Peki zaten cevabında da vurguladığınız bir konu var. Anda kalmak, anı yaşamak.
Hı hı.
Sizin doktora teziniz de aslında bu konu üzerine kurulu.
Evet, evet.
Nasıl böyle bir konuyu seçme gereği duydunuz?
<laughs> Aslında çok tesadüf oldu. Yani gerçekten bunu bilerek değil. O zaman için çok orijinal bir konuydu. Biliyorsunuz doktora tezinin en önemli özelliği daha önce çalışılmamış olması.
Tabii.
Fakat benim olayım oradan sonra başladı. Yani bazen diyorum o mu beni buldu diye. Hani böyle daha ezoterik bir bakış açısıyla. Oradan sonra başladı. Çalışmaya başladıkça gördüm ki gerçekten bu önemli. Yani anda kalmak sadece bir fenomen değil. Çünkü bir tür carpe diem gibi, bir tür fetişizm haline geldi.
Hı hı.
Ya da hedonist bir şeymiş gibi, yani boş ver takma kafana, anı yaşa gibi. Çünkü anı yaşamakla anda yaşamak arasında ufak bir fark var. Yani burada onunla da karıştırmamak gerekiyor.
Hı hı.
Bir parantez açıp söyleyeyim.
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü anı yaşamak daha hedonist bir yaklaşım. An için yaşamak ama anda yaşamak daha farklı.
Hı hı.
Dolayısıyla ben aslında ilk başta çalışılmış ve o dönemlerde arkasında bilimsel araştırmaların da hızla giderek artmaya başladığı, gelecek vadeden bir konu olarak gördüğüm için başladım. Ama sonra içine girdikçe o benim kendi yapıma da kişiliğime de çok uygun olduğunu, dünya anlayışıma da uygun olduğunu gördüm.
Hı hı.
O maneviyat kısmı. Çünkü sadece böyle bilişsel ve dikkat kontrolüyle ilişkili bir yeri yok. Öyle gibi de yüzeyel formlarında sanki bir dikkat kontrol yöntemiymiş gibi geliyor. Ama aslında büyük bir maneviyat ve değerlere dayanan bir bölümü de var. Özellikle o kısmı benim çok ilgimi çekti. Oradan sonra hep derinleşerek gitti çalışmam aslında.
Hı hı.
Hep aynı konuyla çalıştım.
Evet.
Mindfulness ve şefkatle çalıştım aslında.
Hocam, dünyada başarılı ya da mutlu olmanın kuralı nedir diye sorulduğunda birçok kişi zengin olmak der.
<laughs>
Birçok kişi iş hayatında başarılı olmak der. Birçok kişi doğru eş seçmek der. Şimdi çok başarılı, çok zengin, varlıklı, belki doğru eş de seçmiş bir kişi genelde hep keşkelerde oluyor hayatında insanların. Peki birçok şeye sahip olan insanların da keşkeleri hayatlarında oluyor. Bu bir tezat değil mi? Biz neyi yanlış yapıyoruz sizce?
Mutluluk bir algı. Yani nasıl algıladığımıza bağlı ve mutluluğun en önemli belirleyicisi bence tatmin.
Eğer ki bulunduğunuz durumla olmak istediğiniz veya olmayı arzuladığınız durum arasında bir fark varsa tatminsiz olursunuz. Ne kadar elde ederseniz elde edin, hep sizin için elde edilmesi gereken bir durum olacak.
Hı hı.
Yani ben şu anki halimle okey değilim, tamam değilim. Ancak şöyle olursa okey olacağım ve bu tamamlanmama hali insanın temel meselesidir. Yani gerçekten bulunduğunuz halinize razı olursanız tatmin olmuş hissedersiniz. Ve mutluluk gelip geçici bir şeydir, bir semptomdur ama huzur hiçbir şeye bağlı olmayan bir rahatlık ve ferahlık halidir. Ve ancak ve ancak içinde bulunduğunuz anda, bu anda gerçek tatminin olduğunu fark ettiğimiz zaman huzur buluyoruz.
Hı hı.
Yani benim perspektifimden böyle. Yani biz şimdi buradayız, başka bir gerçeklik yok. Gerçekten sadece tek gerçeğimiz burası.
Hı hı.
Ama buradayken başka bir yerde olmayı hayal edersek, başka bir biçimde olmayı hayal edersek, o zaman birden bir kara bulut çöktüğünü, böyle hafif hafif o içinizdeki böyle huzurun ya da içinize hafif hafif bir böyle kıpırdanma geldiğini görürsünüz. Onun için bu anda olan bir şeydir ve biz anları biriktiririz. Yani her an o andan razı olmak tatmin eder insanı, tatmin olmuş bir insan da huzurludur.
Hayatta başarılı olmak için aslında daha doğrusu bu iş hayatı için de geçerli, özel hayat için de geçerli. Hakkını vermek kavramını ben çok önemsiyorum.
Aa, evet, evet, çok çok sevindim.
Hakkını verdim mi? Hakkını vermek. Yani ben bir eğitim girişimcisiyim. Kendi yaptığım işin hakkını veriyor muyum diye ben çok sorguluyorum kendimi. Bir öğretmen derse girerken öğretmenliğin hakkını verip vermediğini sorgulaması gerektiği kanaatindeyim. Aslında hani işte Atatürk'ün de bir sözü var ya, vatanını en çok seven en çok çalışandır. Hakkını vermek kavramını ben çok önemsiyorum. Sizce de öyle mi? Yani hakkını vermek kavramı sizce nasıl bir ruhsal bir dönüş sağlıyor?
Hakkını vermek aslında bilim bazında değil, sadece yaşamın da hakkını vermek gerekiyor. Dolu dolu yaşamak gerekiyor. Yani bizler bazen bir şeyin hakkını verirken bir başka şeyin hakkından alabiliyoruz. Yani çok çalışan insanlar, işine çok vakit harcayan insanların bazen böyle zorlanmaları da olur. Yani bazen bir şeyin hakkını verirken diğer şeyden hakkını alırız.
Hı hı.
Dolayısıyla yapabileceğimizin en iyisini yapmak ama mutluluk ve huzur dediğimiz kavramlar, insanın iyi oluşu sadece tek alanda değil, birçok alanda yapabileceğinin en iyisini yapmaktır. Ben de çok inanıyorum. Bir de içine sindirmek diye bir kavram var. Onu da bizim vardır aslında kültürümüzde. İçine sindirsin derler.
Hı hı.
Çünkü çok güzel şeyleri yapsak bile, yani hakkını versek bile içimize sindiremiyoruz. Çünkü hiçbir zaman tatmin olamıyoruz. Yani özellikle yeni insanın meselesi o. Hep bir şeyi kaçırdığımızı ya da tam olarak yapmadığımızı düşünüyoruz. Yani Çalışmaya çok alışan bir benlik ya da herhangi bir alanda çok enerji sağlayan bir benlik başka bir alana geçtiğinde bir tür böyle bir tedirginlik ve suçluluk duygusu yaşıyor.
Hı hı. Peki genelde terzi söküğünü dikemez derler. Siz kendinize göre hayatın hakkını verebiliyor musunuz?
En azından tatminim var. Bilmiyorum. Bu göreceli bir şey. Bir başkası için öyledir.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ama şöyle bir şey var. Yani ben kendimden razıyım. Hani olduğum hali seviyorum. Yani başka bir şey, daha iyisini her zaman yaparım. Hep hedeflerim olur. Her zaman bir adım ötesini düşünürüm.
Hı hı.
Ve hep yapmak istediklerim olur, geliştirmek istediğim şeyler. Ama ben kendimden razıyım ya. Yani öyle bir tatminsizliğim yok. Onun için bilmiyorum söküğümü dikebiliyor muyum ama benim çalıştığım alanın çok önemli bir özelliği de kendiniz çalışmak zorundasınız kendi üstünüzde.
Hı.
Birçok meslek için öyle değildir. Yani uyguladığınız şeyi kendiniz yapmanız gerekmiyor.
Doğru.
Bizim yolumuzda biz de, yani ben de her gün pratiklerimi yapıyorum. Yani bu bitmeyen bir yol.
Hı hı.
Onun için de belki üzerimde çalışmak da bunu sağlıyor olabilir.
Peki günümüz insanının çok aşırı bireyselleştiğini görüyoruz. Çok ben merkezci odaklı bir yaşam tarzı olduğunu görüyoruz. Aslında bunun karşılığında da öncelik benim, benim mutluluğum öncelikli kurgusu yatıyor, ben yatıyor. Peki ben bu kadar öncelikli ve önemliyim ama bir taraftan da çok fazla mutsuz insan var.
Hı hı, hı hı.
Sizin de bu arada öz şefkat üzerine çok önemli bir çalışmanız da var.
Hı hı. Evet.
Bütün bu kavramlar içerisinde bu kadar ben merkezci bir yaşam tarzını benimseyen bir kitle varken niye mutsuz oluyoruz?
Hı hı.
Öz şefkat burada hangi açıdan devreye giriyor?
Evet, çok bireysel bir yaşamın içindeyiz. Bireyselliği yanlış yorumladık. Bizler birbirimize bağlıyız ve birbirimizi etkiliyoruz. Yani kendi iyi oluşumuzun büyük bir kısmı da aslında diğerlerinin iyi oluşundan geliyor. Tek başımıza iyi olamayız.
Hı hı.
Öz şefkat de aslında benle başlayan bir şey gibi görünüyor. Tabii her şeyi özde öğreniyoruz, bende öğreniyoruz. Yani saygıyı da, sevgiyi de, şefkati de özde öğreniyoruz. Yani diğerlerine karşı çok eleştirel olan, diğerlerine karşı çok mesafeli, korumacı olan insanlara dönüp baktığınızda aslında o bir kılıftır. Yani kendileriyle olan ilişkilerinde de bu notaları yakalarsınız, bu müziği çalarlar.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Onun için bireysellik benle başlayan yolculuğun aslında herkese yayılmasıdır. Gerçekten belki de her şey değişti. Artık ihtiyacımız olan şey benim iyiliğim senin iyiliğinden geçiyor olmalı. Yani akran zorbalığı okullarda bu kadar çoğalmışken, insanlar birbirlerine bu kadar güvenmezken, haset çok büyük bir mevzuyken ve insanlık var olduğundan beri büyük bir mevzudur zaten.
Hı hı.
Dolayısıyla ihtiyacımız olan şey diğer insanlar Çünkü araştırmalar da böyle gösteriyor. En ciddi ruhsal rahatsızlıklar bile böyle güzel komşulukların olduğu, ilişkilerin, sosyal desteğin olduğu yerlerde daha az görülüyor. Bu büyük bir bulgu yani.
Hı hı.
Buna kimse, hiçbir bilim insanı aksini söyleyemez.
Evet. Biliyorsunuz programımızın adı Başarının Sırrı ve programımızın sonuna doğru da konuklarımıza başarıyı kovalayan, başarıyı arayan gençlerimize ne gibi tavsiyelerde bulunabiliriz?
Evet.
Yani bir başarı kavramını biraz sizden almak istiyorum.
Hı hı.
Başarı nedir?
Hı hı. Hı.
Bir bu. İkincisi de o başarıya ulaşmak için nasıl bir yol izlemeleri gerekiyor?
Bence en önemli parçası, başlangıç noktası kişinin kendinin farkında olması. Ben şu anda ne yaşıyorum? Nasıl bir insanım? Neler benim zorlanmalı alanlarım? Neler benim güçlü alanlarım? Duygusal olarak nasılım? Bilişsel olarak nasılım? Hangi konumdayım? Yani bir farkındalığın kendinde olması, yani kendini fark ediyor olmak. İyi bir odak lazım. Odaklanamayan kişiler çok zor, yani konsantre olamayan kişiler çok zorlanırlar hayatları boyunca. Onun için iyi bir odak, odak içinde çeşitli çalışmalar yapılması gerekiyor. Bir diğer mevzu ise duygunun düzenlenebilmesi. Dolayısıyla da duygularımız aslında ilkel beyinden geliyor çoğunlukla. Tehdit sistemlerimiz çok güçlü. Yani gerçek hayatta tehdit olmayan şeyleri bile tehdit gibi algılıyoruz. Büyük bir dürtü sistemimiz var, erteleyemeyen.
Hı hı.
Dolayısıyla duygu regülasyonu bu iki sistemin farkına varıp erteleyebilmek, durabilmek, ani tepkiler vermeden duygularımızı düzenleyebilmek. Yani duygusunu regüle edebilen kişi büyük bir güç ve araç kazanmış oluyor. Bir diğer mevzu ise motivasyon tabii ki. Motivasyonumuzun içten olması çok önemli. Motivasyon çalışmaları bize şunu gösteriyor. Ben yani bir alanımda motivasyondur aslında. Öz belirleme kuramı diye bir motivasyon kuramıyla uzun süre çalıştım. Çok iyi hocalar çalışma fırsatım oldu. Kültür fark etmeden en önemli kişileri içsel motivasyonu tetikleyen şey otonom olmaları. Kişilerde özerklik büyük bir psikolojik ihtiyaçtır. Üç temel ihtiyaçtan bahsederler. En önemlisi otonomdur ve otonom kişiler içten motivasyonlu olurlar. Dolayısıyla kendi seçimlerimizi yapıyor olmak, kendimizi yönetiyor olmak başarıda çok önemli. Başarılı olan herkese baktığınız zaman mutlaka kendileri bir atak yapmışlardır. Bir şeyi kendileri yönlendirmiş, yönetmişlerdir.
Hı hı. Tabii.
Birileri onların başında değildir.
Tabii.
Bir diğer konu öz bakım. Bu çok mesela göz ardı edilen kısmıdır başarının. İyi beslenme, spor yapma, bedene iyi bakma. Yani bu bize verilen emanet olan ve ev sahibimiz olan bedenle iyi bir ilişki kurma, ruhu besleme.
Düzenli, disiplinli bir yaşam düzeni, öz bakımımızı iyi tutmak. Bu da yine çok önemli bir mevzu.
Hı hı. Hı hı. Peki hocam, biliyorsunuz ben bir eğitim girişimcisiyim ve okullarda tabii ki çocuklarımıza iyi bir eğitim vermenin hep araştırmalarını takip ediyoruz.
Evet.
Yeni gelişen sistemler varsa onları takip ediyoruz. Ben çocuklarımıza verilen eğitim kadar velilerin eğitimini çok daha önemsiyorum aslında.
Hı hı.
Çünkü biz okulda ne yaparsak yapalım, okulda verdiğimiz bu eğitim ekosistemi evde de devam etmiyorsa, bu zincir halkaları orada da desteklenmiyorsa, beslenmiyorsa bir anda kopuyor. Nedir mesela? İşte bütün anne babalar çocukları için canını verirler sorsak.
Tabii.
Ama çocuk bir hata yaptığı zaman bir anda yükseliyoruz.
Hı.
Çok kızıyoruz. Nasıl bu hatayı yaparsın diye kızıyoruz. Çocuğumuz bir hayal kuruyor. Ya hayal kurma şimdi diyor ve hayalperest olarak çocuğumuzu itham ediyoruz, suçluyoruz.
Hı hı.
Yeni bir şey yapıyor, yeni bir yol buluyor. Sus, icat çıkartma başımıza diyoruz.
<chuckles>
Ya da çocuğumuzun, benim çocuğum çok uslu, hiç konuşmaz. Bu veliler için bir övgü vesilesi oluyor. Çocuğun hiç konuşmuyor olması. Şimdi baktığımız zaman hata yaptığı zaman kızıldığını bilen bir çocuk hata yapmamak için hiçbir şey yapmıyor.
Hı hı. Kaçınıyor.
Hiçbir şey yapmadığı için de özgüveni gidiyor. Hayal kurmayan bir nesil hedef koyamıyor hayatlarında. İcat çıkartma diye küçüklüğünden beri bunun kötü bir şey olduğunu devamlı beslenen, bununla beslenen bir çocuk mucit çıkamıyor. Sus konuşma veya benim çocuğum hiç konuşmaz, çok usludur diye övündüğümüz nesil hakkını arayamıyor.
Hı.
Burada bizim velilere ne dememiz lazım? Yani velilere nasıl bir yol göstermemiz lazım? Çocuklarımızın aslında geleceklerini istemeyerek ellerinden alıyorlar.
Hı hı.
Özgüven yetiştirmemek üzerine yapıyorlar. Ne yapmalılar sizce?
Evet. Şimdi tabii <chuckles> anne babalar da çok zor durumdalar. Yani sürekli biz uzmanlar onlara ne yapmaları ve ne yapmamaları gerektiğini söylüyoruz. Ama bunların hepsi çok didaktik ve çok listesel kalıyor. Yani bizim söylediğimiz şeyler onlar için çok anlamlı oluyor. Bir kez iki kez yapıyorlar, üçüncüde yine kaçıyor aradan. Çünkü otomatik pilotlarına, yani fabrika ayarlarına geri dönüyor insanlar.
Evet.
Onun için fabrika ayarlarıyla ilgili bir düzenleme yapması gerekiyor. Anne babanın gerçekten kendileriyle birazcık çalışıp, yani bir anne baba olduktan sonra kendi duygularıyla, kendi düşünceleriyle, yani bir kez daha sistemlerini gözden geçirmeleri gerekiyor. Dolayısıyla bu tercümanlığı yaparken anne babanın da cesaretli olması gerekiyor.
Nereden çıktı bu cesaret, cesurluk denilebilir? Şöyle anlatacağım. Aslında şefkatli olmak düşündüğümüz gibi naif ve yumuşak bir tutum değil. Aslında şefkatli olmak acıya yüzünü dönebilmek demek. Yani ağlayan, sızlayan, bir şey için tutturan bir çocuğun o zorlanmasıyla kalabilmek, onu kapsayabilmek. Yani çok kaygılı, çok endişeli düşünceleri olan, kendi duygularını da, duygusal dengesini de zor toparlayan bir ebeveyn çocuğun duygularına alan açabilecek kadar dengede olamıyor. Yani o duyguyu kaplayabilmek, alabilmek, ona yüzünü dönebilmek, çocuğa anlatabilmek, iyi bir tercüman olmak çocuğun dilinde çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Çocuğun acı çekmesine, bazen sıkıntı çekmesine, zorlanmasına tahammül edebilmek, bununla durabilmek çok bence önemli.
Tabii.
En azından benim bakış açımdan birçok şey önerilebilir ama ben bunu çok önemsiyorum. Yani şefkatli ebeveynlik, çocuk için orada olmak, çocukla temasta olmak, yani tabii ki hepimizin meşguliyetleri var ama olduğumuz anların içinde temasta olmak. Çünkü çok teması kopuk bir hale geldik. Yani o mindfulness'ın da başta başladığımız aslında mindfulness'ın da bir burada hani ufak değinebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Aynen.
Yani içinde bulunduğumuz anda olamıyoruz. Sohbet ediyoruz, sohbet edemiyoruz. Dinliyoruz, dinleyemiyoruz. Bakıyoruz, göremiyoruz, işitemiyoruz. Yani mesele nitelik, yani çok uzun vakitler geçirmesek bile çocuğumuza temas etmek, onların hislerini anlamak, tercüman olmak ve daha yakın ama daha sınırları olan, daha anlayışlı ama daha cesaretli bir biçimde olabiliriz.
Doğru. Hı hı.
Bunun tek yolu ebeveynlerin işte o revizyonu kendilerinde yapmaları, kendilerini yenileyip kendileriyle ilgili çalışmalar yapmaları, çocuğa nasıl davranmalarını öğrenmeden önce kendileriyle çalışmaları bence.
Hı hı. Hı hı. Öğrenme. Tabii. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir sohbetti.
Rica ederim.
Gerçekten izleyicilerimiz bundan çok notlar almışlardır, dersler çıkarmışlardır.
Umarım. <laughs>
Aslında programı da şöyle kapatalım. Öz şefkatli ve bilinçli farkındalığı çok ön plana koyduğumuz yeni bir yıl diliyoruz hepinize.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun hepimize.